Arada PUBG'ye yeni bir şey yüklenmiş, gördün mü?
Gel oynayalım.
Bakayım.
Evet, o bende yüklü, ben ikinci seviyeyim.
Beyler ben bir su içmeye gideyim ya.
Tamam, biz ikimiz oynayalım. Girdin mi, girdin mi?
Girdim, evet, oradayım.
Adam var, adamı öldür çabuk.
Ananı! Arkadaşlar burada bir şey var.
Ne oluyor ya? Yalan söylüyorsun.
Kırmızı bir şey var.
Ben sana güvenmiyorum.
Cidden.
Ben de.
Cidden.
Cidden.
Cidden burada.
O ne be?
Bak orada.
Ay!
Şimdi inandınız mı?
Ay inandım.
Götürme götürme.
Belki rüyadır ya. Kendinizi cimcikleyin.
Acımıyormuş ya.
Ah acıdı.
Neyse hadi.
Ay kanamaya başladı.
Uyuyalım.
Neyse hadi Lina biz gel bir daha PUBG oynayalım.
Uyuyalım hadi.
Biz şöyle devam edelim.
Gel gel lan vur.
Ya vurma.
Lan şuraya.
Vursana ya.
Asıl sen vur.
O neydi? O neydi lan?
Ben bir kapının önüne mi baksam acaba?
Ben bir bakayım.
Geç gel, bir PUBG oynamaya.
Kapı çalıyor arkadaşlar.
O gitsin baksın biz burada.
Arkadaşlar bu sefer bir şey yok.
O zaman rüya az önce bir şey gördük galiba.
Neyse ya.
Ya boş verin ya.
Ben de.
Çocuklar çalmıştır.
Ya da benim telefondan gelmiştir, o PUBG'dan gelmiştir.
Aa yine kapı çalıyor.
Kapı çalıyor arkadaşlar.
Gelin bir daha bakalım.
Bence de. Harita oynayacağım bu sefer.
Hadi.
Sen de gel Hira.
Geliyorum.
Bir şey yok.
Arkadaşlar az önceki şeyin kafası gözüküyor oradan. Gelin bir bakalım.
Bakalım. Evet.
Çekilin çekilin çekilin.
Hira önde gel Hira.
Aa kaç.
Ananı.
Ananı öyle kafası mı acaba? Yürü. Biz rüya mı görüyoruz acaba? Ne oluyor? Ömer'e niye gelmedi? Galiba gerçek değil.
Ömer'e baktın mı?
Ay yok.
Neyse uyuyalım azıcık, belki rüyadır.
Evet uyuyalım hadi.
Ben de biraz uyuyalım. Belki rüyadır.
İlk uyanan benim galiba.
Elini kuyamam benim.
Ne oluyor be?
Allah.
Kapı çalıyor arkadaşlar.
Ben bir su içmeye gideceğim.
Neyse kapı çalıyor.
Ben
Ya kapı çalıyor diyorum.
Neyse bu. Neyse ben de su içeceğim de kapıda kimse yok. Allah Allah.
O ölü kafası hala burada mı?
İlk sen bak.
Ha bu sefer bir şey yok. Ay! Ay! Ay!
Aa burada burada.
Ay! Bu sefer kapatıyor.
Ay, ay, o neydi Öyle ya. El sallıyorlar. Bir dakika, telefondan mesaj geldi.
Neyse ya.
Seni.
Geri silindi. Bu kim ya?
Burada bir şey yazıyor. Seni öldüreceğim.
Ananı satayım, bana teröristler mi bastı evi ya?
Sen geri yazdı, geri yazdı. Bir dakika.
Neyse gelin.
Arzu bana bir video gönderdi.
Cehennemli olursun, okey.
Merhaba diyor. Bismillah.
Ne diyor lan bu? Gelin
Cehennemlisin.
Ya hepiniz aynı anda mesaj atamaz bu.
bakalım.
Kaç eli var bunun? Gördünüz mü?
Ne vardı?
Bana video attı.
4 tane eli vardı.
Doğru, biraz da vardı.
Bana bir şey diyeceğim, telefonu yok.
Gelin bir bakalım ya.
Nereden atıyor bize bu?
Ben yine kapı çaldı.
Kapı çaldı. Ay bu kapı niye durmuyor?
Bu sefer önden Hira sen git bu sefer.
Ben de.
Tamam.
Neyse gelin ya.
Dur, önden ben gideyim.
Bir şey yoktur.
Video kaydı alıyorum.
Ben de hemen bir bulursa.
TikTok atacağım.
Arkadaşlar burada bir şey yok.
Bence de bir şey yok.
Aa, o ne?
Bir dakika.
Kaçın, kaçın. Ömer.
Ömer bayıldı.
Kaç, kaç. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum arkadaşlar.
Acilen.
Tamam sen.
Aa!
Ömer eli kaldı.
Ömer'e bir şey yapacak kesin ya.
Bir kere telefon da burada.
Yine benim. Kapı açıldı, kapandı.
Ömer.
Buldum ki. Ay canım
Ömer.
Hemen geliyor.
koşuyor canavar. Hasan koş canavar. Canavar.